Oha o nasıl fener oğlum?
O ne lan kocaman amına.
<laughs> Oğlum elfe ne lan o?
Abla bana bak. Abla bana bak. Abla bana bak.
Aa, neyle yapıyorsun?
Wala spas tim. Yemin.
Elinde.
Ey canım ninanay lina linanay.
Bu ne?
Kayığa da binsen götür.
<laughs> Benim de başım döndü amına koyayım.
Başım döndü. Atakan.
Feneri aldı gitti bu.
Bu ne?
Bu ne lan? Arkanıza bakın, arkanızdan gelin, arkanızdan.
Birinci kat diğer taraftan kapatılmış diyor.
Oraya mı gelelim?
Arkamız.
Gel gel. Gel Furkan gel. Yavru kedi mi?
Yavru kedi uyuyor. Ben bunu uyandırayım mı? Benim olsun.
Salak mısınız oğlum?
Kitten ne lan? Ha yavru kediymiş ha.
Canlı bu.
Allah Allah.
Nasıl yani?
Abla benim olsun mu? Benim olsun mu?
Oğlum bu kedi seni yer. Tekte.
Ben de onu yerim.
Wala spas tim.
Adam o nasıl fener lan?
Lan birisi ateş mi diyor?
Ananı!
Ananı
Kedi cana geldi.
korktum oradan.
Amına kodumun bebesi yavru.
Orada bir şey var. Bu ne?
Vardı.
Bebe bebe.
Otur mu? Oturdum.
Bodrum mu? Bodrum 2 mi?
Bodrum'a geliriz beraber. Şu an Bodrum'dayız. Bodrum 2'ye yani daha aşağı iniyoruz. Ay, bu ne abi?
Ben de Kur'an-ı Kerim var. Ben önden giderim.
Abla geçsene önden.
Git önden git, önden git.
Abla önden git. Abla senin önden gitmen lazım. Önden git abla.
Ben önden gidemem, fenerim yok, hiçbir şeyim yok.
Tamam.
Yürü git.
Abla al Kur'an-ı Kerim'i.
Abla tamam al feneri, al feneri.
Ver.
Al Kur'an'ı.
Al.
Ver bakayım.
İsa, Musa sen bizi ananı sikeyim.
<gasps> Anne!
<laughs>
Aa, Ariel'i almışlar ama. Ariel o yüzden gelemiyormuş.
Hadi kalk.
All around me are familiar faces, worn out.
Aa, Ariel burada yavrum benim.
Abla şu kapıdan girsene.
<gasps> Atakan ileri gitsene.
Anneni babaanneni. O ne lan öyle?
C eğilme var.
Bu arada bu kısa yolu açtım. Oğlum nasıl eğiliyor lan böyle? Abla bana baksana eğilirken.
Wala spas tim.
<laughs>
<laughs> İleride kırmızı ışık var.
Kolu buldum.
Burada bir şey var.
Allahümme salli ala.
Senin anneni dilendirmem ne?
O ne oğlum?
Of. Abi eğilirken görmüyormuş.
Evet.
Hayır görüyor.
Ay, saklanırsan görmüyor. Ben bu kapı kolunu...
Öldüm.
Ay kalbim gitti. Furkan tek sen ya hayattasın.
Gelme.
Aa, korktum.
Git dümdüz koş oğlum. Öldü.
Sıçtım.
<laughs> Yokum ki. Ha!
Oo, kutuların arkası.
Ayşegül.
Takamıyor mu? Hı.
Ha.
Aşağı doğru çekeceksin. Heh, tamam gir. Öf geçemiyor önden. Bok yedik. Ananı avradını dışarı çıkma.
Dur geliyor.
Bir şey geliyor.
Tamam dışarı git çıktık.
Hide diyor. Saklan diyor. Niye saklan diyor.
Saklansan iyi edersin diyor.
Beni alma. Ben saklandım.
Anneni yavru kedi geliyor.
<gasps> Ananı.
Yavru kedi am.
Ay bu ne? Ay korktum.
Oğlum kitabın dediğini biz niye yapmıyoruz ya?
Ben yapıyorum.
Furkan.
Saklandım.
Aa zombi olmuşum lan ben.
Oh my god.
Lan canavarın çıktığı yere gir Furkan sen de.
Oh.
Nereye gidiyorsun canavarın götüne doğru?
Ne?
Öldü.
Ananı sikerim.
Ay çok fena Furkan.
<laughs> Oğlum çok kötü korkunç bir şey yapma baba.
Evet.
Furkan'da dönüştü. Abi canavarın çıktığı yere gireceğiz.
Ya beni nasıl gördü bu?
Canavarın çıktığı yere gireceğiz.
Bilmiyorum.
Nereden çıktı? Ben görmedim ki.
Emoji yemişim.
Ama hiç gelme lütfen gelme. Ananı sikerim gelme.
Emoji.
Lan gelme.
<laughs>
Lan git. Korkuyorum.
Emoji.
Hayır iyi değilim.
Emoji misin?
İyi değilim çok kötü. Tansiyonum çıktı.
Aa burada.
Anne ay.
Ananız. Aa kırdı kırdı kırdı. Duvarı kırdı, duvarı gitti o. Aa bekleyecekmişiz.
Ben aşağı geri girdim, saklandım bu arada.
Abi. Abla soluna. Abla bak ha. Oradan git abla.
Oh. Yok geçilmiyor şu.
Aa burada burada abla.
Şu kırmızı ışığı bir
Geldim.
Üçünü de aldım.
takibi.
Aa, bir tane daha var şurada. Buradan nasıl gideceğiz?
Onu da getirsene.
Giremiyorum işte. Şuranın dibinde anahtar bulmak lazım.
Elektrik yuvası etkin diyor.
Al oğlum al işte monitörü.
Başka.
Var var. Başka da var.
Aa burası da var.
Alın lan şuradaki şey var mı?
Aha gel.
Buldum.
Ya gel.
Bunu da koydum. Şunu da
Şunu
Bu ne?
alayım.
koy.
Başka.
Ha abla onu at, onu at abla. Abla onu at. G'ye bas. Hah.
Burada var. Bana bir tane daha lazım.
Tamam burada.
Dur bekle bulayım.
Yo yo abla burada işte. Bende var şu an.
Ha hepsini buldun mu? Şuranın içinden buldum ben. Gel burası gel.
Hah şura bak şu yukarısı.
Neredesin?
Hah tamam kapı açıldı gelin.
Tamam.
Hadi.
Abla girsene önden.
Geldim geldim. Hah.
Bence oraya gitme abla. Ha.
Buraydı. Ben buradan gel. Ha, ışık aç kapat. Tamam güzel.
Puzzle mı bu? Bir dakika şunu şöyle taşı.
Bak yapamazsın.
Olmuyor.
Orası doğru diyorum.
Ha bak bura doğru, bak bura birleşti, görmüyor musun?
Ora birleşti de.
Bekle bir dakika. Bekle. Bir bana sal.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Oldu.
Oldu.
Bu kadar ya. Allah Allah.
Aynı.
<clears throat> Ne yapacağımızın bir hakkında hiçbir fikrim yok.
Bence üst katta bir şey devam ediyor.
Bodrum 3 çıktı mı ki? Ben bu kitabı mı çıktı ya bu kitapta?
Ay!
Ne oldu? Anime kızı.
Ne?
Şu yolda bir tane...
Anime kızları gerçek değildir Furkan.
Ya bak.
Hayır gerçek bu. Bana bak ya.
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Ben ayı arıyorum.
Aa! Harbiden anime kızı.
Ananı avradın, yılan geliyor. Yılan geliyor.
Nerede? Anime kızın oradan geliyor değil mi?
Aha.
Aa, görünüm değiştir.
Aa, ben pembe oldum.
<laughs> Bu ne?
Kapı var burada.
Eşya al, el feneri.
Aha, bulduk.
Aa, bir sürü al.
Aa, iyi, güzel, süper.
Bu şerefsiz ama buralarda dolaşıyordu ya.
Verici nerede ya?
Tam kitabı bulduk. Bir tane sondu değil mi bu?
Abla şuna şu abla. Al onu gel.
Gel. Koş. Geliyoruz Furkan, dayan.
Bana gelin, Allah belanı versin senin. İkimizin de psiko.
Tamam. Ha, şifre CEO. CEO. Şifre lazım. Şifre bulun.
Otistiksin. Wele spastiyim. De Quran, yemin.
Aha! Aha! Ölmedim. Bug'a girdi. Aha!
Lan ne yaptın? Neyse sen öyle tut, biz etrafa bakalım.
Gitti.
Beni aldı çünkü. Alamadı. Mal.
Ay. Moon.
<laughs>
Yükleniyor.
Çok.
Ne diyor? Demonun sonuna geldiniz neredeyse oynarız. Bir geçebilir miyiz?
Ya siktir git Okan, oyunu al amına koyayım.
Karım nerede? Nereye gitti?
<laughs>
<laughs>
Belki geçeriz ha.